Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber skibidileri öldürme oyunu oynuyoruz.
Abin N P C kaldı.
Aynen. Evet, evimize bakalım şimdi. Oo. Hadi gel Çınar.
Geldim. Alfa kameramanım ben.
Zamanımız azalıyor.
Kalan zaman yüz kırk altı. Fazla alırız bunu.
Oy, tek attım. Ben...
Oyunun adını başlığa yazacağız. Değil mi?
Aynen. Evet, sen oyunun adını bence biliyorsundur Çınar.
Biliyorum. Ama burada söylemeyeceğim, yoksa videoyu bırakıp direkt gidecekler de.
Evet, yoksa bizi de abone...
Oğlum başlıktan direkt bakıp yazacak ki bunlar. Videoyu da izlemeyecekler ki arkadaşlarımız.
Arkadaşlar bu arada gerçekten abimden...
O zaman başlığa adı yazmayacağım.
Bu arada arkadaşlar gerçekten abimden çekmiyorum.
<laughs>
Allah çarpsın abimden çekmiyorum. Ben kendi tabletimden çekiyorum. Ama biz...
Ben kardeşim ta ben kardeşimin tabletinden çekmek istemezdim. Olursaydı öyle bir şey. Değil mi Çağatay?
Neden istemez?
Eski tablet.
Abi çok güçlüyüz. Lan bırakın Çınar'ı.
Lan! Git. Heh. Hot toilet.
Oğlum ben senden büyük müyüm lan? Oha.
Şey, hediyeler geldi bana. Lime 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 lime. Lime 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 lime. Ne, ne oluyor lan?
Dur. Kaç param var?
Lime.
Benim param daha fazla.
Nasıl? altı bin benim.
Beş bin. Oha.
Large, large kameramanı açın sen.
Bu ne?
Bunlar ödül. Large kameramanı açtın sen.
Ne yapayım?
Alacak mısın?
Yok.
Satın.
Ben başka bir şey alacağım. Var mı başka?
Bakayım. İşte başka bir şey alamıyorsun.
Neden?
On, beş bin liralık kişiyi açmadan diğer kişileri satın alamıyorsun.
Nefret ediyorum şöyle şeylerden ya.
Ben de.
Ne, neymiş öyle?
Ben Sicenis kameramanı istiyordum ama bende de öyle. Arkadaşlar bakın, benim istediğim şu. Üstüne tıklıyorum şu an. Bakın bu. Yanda gözüküyor zaten. on bin lira. Benim altı bin lira.
Olsun yaklaşmış.
Ben, ben bunları silahla öldürmeyeceğim. Ultimle öldürdüm hepsini. yedi bin, on bin.
Hadi müziği kapat. Dafuk'un buraya telif attıysam senin kanalına telif gidiyor çünkü.
Sesini gör.
Tamam mı? O.
Uy.
Helal öldürmeyin çardeyi mi?
Arkadaşlar oradakini gördünüz mü? Nasıl hepsi öldü?
Her silahın ve her karakterin farklı bir ultisi var.
Gelsin Çınar bunlar. Ben bunlara yapacağımı çok iyi biliyorum.
Huge tuvaleti alamazsın. Çok zor o.
Alırım. Alırım.
Huge bizim oyunda dokuz yüz yirmi canımız var. Kaç canın var senin?
Ne bileyim.
Altta yeşil yazıyor.
yüz on.
Benim yüz otuz. Huge tuvalet elli vuruyor.
Oy, dokuz bin lira mı oldu?
Nasıl?
Evet.
Tablet ters tutma lan. Nasıl dokuz bin o? Nasıl?
Ne bileyim Çınar, ben birden oradakileri öldürdüm. Şu kadar tabletimin ekranını kapladı yani. Videoyu izleyince görürsün bak.
Tamam.
Ekranımda bir sürü kırk T L
Tabi videoyu direkt mi yayınlayacağız yoksa diğer videoları çekip mi yayınlayacağız?
direkt.
Tamam, sonra diğer videolar çekeriz, öyle mi?
Sonra ama arada sırada bende oyun bozuluyor. Seni mi öldürdüler?
Yok.
Oha, insanları öldürüyor bunlar.
Nasıl, insan var mı oyunda?
Evet, öldürüyorlar. Pompalı kameraman geliyor ama benden... Allah!
Titan kameramanı aldım.
Allah! Abi gitti ya. E, e gitti işte. Oyna.
Yardıma geliyorum. Pazardan aldığım yirmi beş liralık oyuncak. Çok güzel çıktı baksana sen. Herkesi kesti o da helal.
Pompalı kameraman geliyor Çınar.
Ulan sen ne kadar hileci birisin.
Merhaba.
Merhaba. Ee, dalganın süresi bitmedi, dolmadı. Dalga süresi şu anda.
Ama gerçekten birisini öldürüyordu. O büyük big toilet. Huge toilet.
Beni öldürmesin o.
Çınar, Çınar, Çınar.
Senin hiçbir videonu izlemedim diyor.
Yazık.
Bütün videoları yayınlayınca izleyeceğim. Kamera olmamış.
Video altı dakika olmuş. Yuh.
Ne?
dokuz bin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liram var.
Tamam göster videoyu. altı dakika mı?
Evet, on bin liram oldu Çınar.
on bin mi?
Hı.
Large kameramanı alman gerekiyor.
Bende var ki daha açık ama.
Ya o large değil ki. Large kameramanı mı çal?
Ama başka istiyorum ben.
Sicenis kameraman on bin lira. Yes, Sicenis kameramanı aldım. Yee, hayalime kavuştum.
Ya T V bulmuyor.
Çünkü bunu çok pahalı.
Evet, seksen bin lira.
Sice, bir dakika, buradan Sicenis kameramanı alabiliyorsun bak istediğini. Onun üstüne gider.
Acaba Big Speaker Man'i mi alsam?
On Hugo Speak on beş bin.
beş bin. Acaba alsam mı lan? Alacağım.
Şöyle videoyu bitirelim mi?
Ne? Ne? Hayır.
Kaç dakika?
yedi olmuş.
Tamam, onda bitiririz zaten bütün videolarımızı.
Neden ki? O Strider Skibidi Toilet çok hızlı.
Ben onu alırım ya, çok kolay. Hızlı olduğuna bakmamalısın.
Allah.
Ayakta.
Oğlum. <laughs> Bu Hugi paraziti.
<laughs> Ulan Huggy Wuggy'nin paraziti. Çağatay Huggy Wuggy'nin paraziti. İşte bunu istiyorsan gruba katılman gerekiyor. Bunun, bunun üstü yanlış ama. <laughs> Bunun üstüne yanlış yapmışlar.
Bekleme yapmayın kardeşim.
Neden bunun üstü yanlış?
Ölürsünüz yoksa. Ölürsünüz yoksa abicim.
Ben bu oldu. Arkadaşlar benim ne olduğumu bilmiyorlar değil mi şu an? Çok güzel bir şey oldum ben. Geldim.
He, robot kameraman olmuş arkadaşlar.
Hayır, bu red tuvalet patlıyor ya. Hayır pat. Oğlum kamera tuvalet kim?
Allah patladı.
Tamam mı?
on canımla otuz kişiyi aldım. Çınar on canımla otuz kişiyi birden aldım. Ve öldüm.
Ben de ben de seksen canımla yetmiş beş kişiye e, alamadım. <laughs>
on bin tane şey oldu benim.
otuz beş canım var.
on bin liram var. on bin bin.
Sizce on beş bin liram olunca neye alacaksın?
Hmm.
Tam kameraman da var.
Dibime girin arkadaşlar. Size bir güzel pastırma yapayım.
Arkadaşlar bakonlar adamdır sözü var ya, onu Türkçe'ye çevirmeyin ya.
Pastırma adamlar. Ay pastırmalar.
Tırmalar insandır. <laughs> Türkçesi buymuş.
Ha, bıraksana lan çocuğu. Yazık değil mi?
İngilizce İngilizce tarafına bakonlar adamdır yazarsanız Türkçe tarafında pastırmalar insandır diyor.
Oha! Parazit gibi de.
Parazit gibi mi? Ha, helikopter tuvalet. Ya nerede? Çok seviyorum ben öldürmeyi. Şurada.
Çınar ben öldürsem.
Tamam hadi öldür.
Hop öldü. on iki lira verdi.
G-Man ne zaman gelecek?
Dalga onda falan gelebilir ha.
Kaç dakika video?
on.
Tam on birde bitir.
E Çınar oldu bile on bir ya. Aa, helikopter tuvalet. Abi çok var.
Şey önüme bak ani. Şey önüme bak lantinani. Şey sagi wagi. Yonina sing money.
T V Woman bile.
Helikopter.
Kamera Woman bile bundan daha iyi ya. Dönüştüm T V. Ay kamera Woman'ı. Ama T V Woman da çok güçlü.
Kamera var.
Ay işte kamera Woman. Çınar T V Woman'ı niye o kadar beğeniyorlar kameramanlar?
Mor ışık sıktı kişiler ona aşık oluyor işte. Ama uzaklaşma.
Glitch'e sıktı glitch.
Benim sesim videoya gitmiyor. Arkadaşlar lütfen abone olun, like atın.
Ya kameraman ne ya?
İnşallah video sesim gitti değil mi?
Allah.
Ya bu tip, bu tiple tuvalet mi oluyorsun sen ya?
Abi G-Man.
Hayır, okey tuvalet ölmen lazım. Ya Speaker Titan var orada. Aldım. Speaker Titan'ı aldım artık. Benim silahla ne işim var ya? Blast'ımı atayım.
Silahla ne işi var Speaker Titan'ın?
Abi kamera woman bile daha güçlü ya.
Kamera var.
Arkadaşlar benim tabletim daha büyük ya Çınar'ınkinden.
Ulan Speaker Titan'a kim karışıyor? Geçtik. Selam. Canını susabaya, susadın mı, kaşındın mı, ölmeye mi geldin? Sen ölmeye geldin ben.
Yok ben sıçmaya geldim.
<laughs> Yok.
Çınar on bin liraya silah var mı?
Hı? Var.
Nerede? Çok güçlü mü?
Evet.
Hangisi?
on bin liraya silah var ama ilk önce kilidini açmamız gerekiyor.
Hangisi peki?
Sen M beş yüzü al ilk önce.
Abi ama ya.
Bak bende bu var.
Hiç güçlü değilmiş bu.
Yo çok güçlü biz. Evet.
Oha!
Ulan! Ulan bu ne?
Abi çok güçlü. Bu hani ağzından lazer atan vardı ya.
Aa evet, o ağzından lazer mi atıyor la bu?
Ay sıçıyor muydu, ne yapıyor?
Kusan bir şey vardı ya, o değil mi?
Yok, ateş atan.
İşte onların ikisi aynı değil miydi?
Çınar çok hızlı.
Evet beni öldürüyor şu an. Oğlum çok az canım var. Bana doğru lan.
Senin için paramı harcayacağım Çınar.
Ben de para harcayacağım şimdi. Ama ben de şey biriktiriyorum. Karakter parası. İşte bunu ancak sekiz kişiyle alırız.
on bin. Çınar çok vuran bir silah. on sekiz.
Benimki on altı vuruyor.
Allah!
iki yüz kırk dört vuruyorum şu an. yirmi dört oldu. He boğazına sık ya da ağzına ya da boğazına sıkmamız gerekiyor.
Dişine falan sık.
Çınar bunu ben öldürebilir miyim?
Bunu tek başına mı alacak?
yirmi yedi vuruyorum şu anda.
Ağzına vurman gerek. Uçamadı.
Enes ağzına vurman gerekiyor.
O kırmızı şeyinden kaç. O alev atmıyor. Bize doğru koşuyor. Ya ya. Git git. Oğlum biz bunu nasıl alacağız?
Nereye gitti lan?
Aa, oraya kaçmış.
Abi canım çok az.
Video kaç dakika?
on altı.
Tamam on sekizde bitirelim artık ya. yirmiye yaklaşıyor.
Bunu ben ben bunu öldürmeden videoyu falan bitirmem.
Oyun bitti.
Ya uf ya.
Tartıyı da unutmuş.
Bana ne açtı?
Tamam. Kaç dakika?
on yedi.
on sekizde bitirelim. Bu turda bitireceğiz, tamam mı?
Bak bunların ağzına sıkacaksın.
Kafasına kafasına. Bunların bir koruması yok zaten.
İşte ya ağzına ya burnuna ya götüne.
İşte benim özelliğim ne biliyor musun?
Ne?
M. M şuradaki her şeyi direkt kullanıyor. Bak.
Güçlü değilmiş. Boşuna gitti benim elim. Abi ya gitti boşuna paralım ya.
Ne para?
Baksana bu kadar silah açtım ya. Ne güzel bir Speakerman alacaktım. Gitti paralar.
Hı. Ben ne için para biriktiriyorum? O geçip geçin. Kaç dakika oldu diye.
yirmi olunca.
yirmi olunca bitiremezsin. yirmi olunca direkt deponuz doldu diyor zaten.
Tamam arkadaş, neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz.
Ne geliyoruz?
Ee, sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.